Çok kıymetli misafirler, işte bu toprağı vatan yapan şehitlerden birisini, Şehit Jandarma Astsubay Üstçavuş Kemal Dere'yi yad ediyoruz. Kemal Dere, Mustafa Kemal yürekliydi Kemal'im. Saliha Hanım'ın ve Hasan Bey'in bebeleriydi. Edirne Keşan'da dünyaya geldi. İlkokul sıralarında sordu öğretmenleri ona. Ne olmak istiyorsun Kemal? Mustafa Kemal olmak istiyorum dedi. Ve oldu. Su gibi gelip geçti zaman. Yaşı henüz yirmiye değdiğinde, yirmi, buradaki pek çok Mehmetçik kardeşimin yaşının yirmi olması gibi. Yaşı yirmiye değdiğinde Mustafa Kemal'in ordusunda kahraman bir astsubay olmuştu. Batman'da jandarma komando iken Şura daha on sekiz aylıktı. Büyük bir onur ve büyük bir şerefle Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldı. Çıkarma birliklerimiz gökyüzünden paraşütle barış güvercinleri gibi, savaş kartalları gibi süzülürken Rauf Denktaş, rahmetli Rauf Denktaş daha sonra hatıralarında bu manzarayı şöyle anlatacaktı. Önce uçakların sesleri duyuldu. Sonra Türk paraşütçülerinin gökyüzünden Kıbrıs semalarına süzüldüklerini gördük. Etrafımdakiler toprağı öptüler. Şükürler olsun ki geldiler dediler. Ve ben de dedim ki şükürler olsun ya Rabbi, gördüm nihayet bu güzel günleri. Evet, bütün Kıbrıs o güzel günleri görmüştü. Kahramanlar Kıbrıs semalarına doğru uçuşuyorlardı. Kemal ve arkadaşları Beş Parmak Dağları'ndaydılar. Zaman bir gündüz bir geceydi, akıp geçiyordu. Düşmana dar ediyorlardı bastıkları toprağı. Türk'ün gücünü, haysiyetini, şerefini, savaşçı ruhunu ataları gibi bir kez daha gösteriyorlardı. Ve Kemal, Mustafa Kemal'in askeriydi. Mustafa Kemal yürekliydi. Onun adıyla savaşıyorlardı Beş Parmak Dağları'nda.
Hamitköy, Karatepe bölgesindeydiler. Emrindeki kahraman Mehmetçiklerle saldırıyorlardı düşman üzerine. Soydaşlarının yıllarca çekmiş oldukları büyük zulme karşı duruyorlardı. Elinde tüfeği, diğer elinde tabancası, toz duman arasında Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da Mustafa Kemal her neyse Kemal de Kıbrıs'ta oydu. Bir ara Mehmetçiklerine döndü. Haydi yiğitlerim dedi, haydi! Onlara döndüğü an sırtından kahpe bir kurşunla vurdular onu. Allah Allah nidalarıyla düşmana saldıran Mehmetçiklerinin başında tam onları yüreklendirirken onu kahpe bir kurşunla sırtından vurdular. Yandım anam bile demedi. Sızlanıp şikayet etmedi. Dudaklarının arasından önce daha kokusu burnunu buram buram titretirken doyamadığı, ayrılırken defalarca kez öpüp de o hasreti her defasında yeniden defalarca kez yaşadığı Şura'nın kokusu ve adı vardı dudaklarında. Ah dedi Şuram, sana daha doyamadım. Ve ardından kelime-i şehadet getirerek aziz ruhunu Allah'ına huşu içerisinde teslim etti. Şura bebek babasına bir kez bile baba diyememişti henüz. Şimdi şehidimiz Kıbrıs'ta Boğaz şehitliğinde uyuyor.
Bu vatan için canlarını feda eden, kanlarını akıtan tüm şehitlerimiz. Hepinizin ruhu şad olsun ve hepimiz sizleri çok seviyoruz. Ve her birimizin son damla kanı, son nefesi bu toprağa armağandır. Çok teşekkür ederim.
Biz size çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Bugün çok duygusal bir şey yaşadık, bir tören yaşadık. Çok güzel hazırlanmış, çok güzel ifa edilmiş. Çok duygulandık çocuklarımla beraber, eşimle beraber. Bunu gerçekten güzel düşünülüp ve hazırlanmış bir şey.
Dedem böyle bir meslek seçmiş. Bunun için çok cesur olduğunu düşünüyorum ve onu çok içten çok seviyorum. Teşekkürler.